Trive Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yurtdışı Piyasalar Uzman Yardımcısı Meltem Yerli. Bugün yurtdışı haberler hakkında konuşuyor olacağız.
Trive.
BIST 100 endeksi salı günü yaşanan sert satışların ardından dün seansa alımlarla başlamasına rağmen gün içinde dalgalanmalar sonucu ABD enflasyon rakamlarının beklentisine paralel açıklanmasına rağmen %0,40 kayıpla 10.058 seviyesinden kapattı. İşlem hacmi ise 100 milyar TL'nin hemen altında gerçekleşti. İsrail'deki artan jeopolitik riskler ve kredili pozisyonların kapanması piyasa üzerinde olumsuz bir etki yarattı. Bankacılık sektörü geçen haftaki sert alımlarının ardından dün de satıcılı seyrederek %1,55 değer kaybı ile endeksi aşağıya çekti. Sanayi ve holding hisseleri ise sırasıyla %0,64 ve %0,23'lük bir düşüş yaşadı. Buna karşılık madencilik hisseleri Kozal Grup şirketlerinin birleşme haberinin yakından açıklanacağı beklentisiyle en çok artış gösteren sektör oldu. Ulaştırma hisseleri ise Ford Oto ve Türk Hava Yolları'ndaki alımlarla %0,62'lik bir artış kaydetti. BIST 30 endeksinde en çok artan hisseler BİMAŞ, Kardemir'de ve Ford Oto olurken en çok düşen hisseler ise Aselsan, Oyakçı ve Garanti oldu. ABD Dışişleri Bakanı Cuma günü Türkiye'yi ziyaret ederek Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile görüşme gerçekleştirmesi bekleniyor. Görüşmenin ana gündem konuları ise Suriye, İsrail ve YPG konuları yer alıyor. Ekim 2024 dönemine ilişkin inşaat maliyet endeksi bir önceki aya göre %1,48, bir önceki yılın aynı dönemine göre ise %37,94 arttı. Bu yıllık artış oranı Nisan 2021'den bu yana görülen en düşük seviyesinde gerçekleşti. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği Baş Ekonomisti Maria Thompson, 2025 yılında hava yolu ile seyahat eden yolcu sayısının 5,2 milyarı aşacağını ve bu rakamın 2024 yılına göre %6,7 artış gösterdiğini açıkladı. Yakıt fiyatlarındaki düşüşle birlikte sektör gelirlerinin ilk kez 1 trilyon doları aşarak 1 trilyon 7 milyar dolara ulaşması bekleniyor. Thompson, salgın sonrası toparlanmanın ardından sektör kesinlikle önemli bir mali performans sunuyor dedi. Bugün yurt içinde cari denge, haftalık para ve banka istatistikleriyle haftalık yabancı hisse ve DİBS pozisyonları açıklanacak. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Trive.